Ver.
Kurtulması için
Arabada yorgunum de.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız ama bir
Bir günde şey oluyor.
mağlup olması lazım
sürprizim var.
Soğuk oluyor ya.
iktidarın elden gelsin.
Size göstereyim.
Yoksa Allah korusun bu şehrin
Bakın 1, 2, 3. Damala bitti.
Ya o kadar acayip ki şimdi ezan
Skibi dip
Benim çapraz
saati de
dibi dip
nerede?
yaklaşıyor.
dip dip.
Şekerler düştü. Birazdan devam edeceğiz.
Arkasında ne var? Dip bir de dip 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 dip
Kimin?
Ama çok acayip.
dip dip.
Ya Kanal İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile ilgisi yokmuş.
Hazır mısınız? Ebisi batlat.
İstanbul'da değil mi?
Arkadaşlar patladım.
Türkiye'ye dahil değil mi? Ankara'da süren bir proje var ama İstanbul'da yok.
Ebisi batlat. Bana patladım.
Ne yaptın herhalde ya?
Nereye yapılacaktı peki?
Bayrak as.
Patlattın mı?
Bayrak asmaya millet neyi
Patlıyor mu?
Allah kabul etsin.
kanıtlamaya çalışıyor? Ben
Lan.
İstanbul için iptal vakti.
anlamadım ki ya. Öyle mi ya?
Allah kahretsin.
Çapraz.
Arkadaşlar patlamadı.
Yani. La ilahe illallah. Muhammed Resul. Mihrimah Sultan Camii bak ya.
Aa, buraya bayrak asmış diye
Arkadaşlar
Burası nereye?
hemen oy mu verelim de.
patladı. Patladı.
Yok, burası Türkiye.
Woohoo!
Çok salak seçmen olduğu için göremiyorum.
Tek kafası ve şey kaldı.
La ilahe illallah.
Abone olmayı unutmayın.